Uyan babam. Ağır geliyor yüküm omuzlarıma. Kaldıramıyorum. Meğer sen ne kadar güçlüymüşsün. Onca sıkıntı, onca derdin arasında. Nasıl da dimdik dururdun. Güçlü bilirdim kendimi. Meğerse koca bir çınarın gölgesindeymişim hep. Kıymetini bilemedim babam. Şimdi anladım. Hiçbir teselli senin bir kez başımı okşayıp sıkma canını, hallederizin yerini tutmuyor. Seni çok üzdüm. Birçok kez karşı geldim. Sesimi yükselttim sana. Affet babam. Çok pişmanım ben. Keşke hiç ayrılmasaydım dizinin dibinden. Keşke daha çok vakit geçirseydim. Daha çok sarılsaydım keşke. Keşke burada olsaydım. Çok özledim baba. Çok özledim. İşten eve yorgun argın gelir, yemeğini yer, alırdın kumandayı, geçerdin baş köşeye. Çayını yudumlardın. Evimiz şimdilerde çok sessiz kaldı baba. Evimiz başsız kaldı. İnsan fark edemiyor. Hayattayken bilemiyor kıymetini. Baba, sen öldükten sonra anladım ki senden başka kimsemiz yokmuş bizim. Kimsesiz kaldık baba. Eğer gölgesi üzerinizde bir çınarınız, babanız varsa, eğer hala baba deyip boynuna sarılabileceğiniz, size sahip çıkıp koruyup kollayan, her sıkıntınızda sığınacağınız bir liman, kaç yaşında olursanız olun, onun gözünde hiç büyüyemediğiniz bir babanız varsa, eğer hala evinizin baş köşesinde, eli üstünüzdeyse, gidin ve ona doya doya sarılın, sohbet edin. Bir şansınız daha olmayabilir. Unutmayın, bazı şeylerin kıymetini kaybetmeden bilmek gerekir. Kaybettikten sonra hiçbir şeyin kıymeti yoktur. Bundan sonrası sadece pişmanlıktır.